Evet arkadaşlar, bugün Squid Game. Böyle frontman'ın maskesi. Böyle Beşiktaş oyunu. Bunun ben yenisini de almayı düşünüyorum da. Şöyle kurabiye. İlk başta şöyle bir frontman'ın maskesini takacağım. Bu şekilde. Ondan sonra Beşiktaş var dedik. Beşiktaş'ı gösterdim. Şöyle kurabiyeyi açacağım. Şu şekilde açarken siz de görün. Birazcık acımasız açıyorum. Elime yapıştı. Şu şekilde. Şöyle. Ben bunların içinden iğne de çıkıyor diye biliyorum. Bunun iğnesi düşmüş gibi. Veya tadı çok iyi. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane iğne aldım. Şu şekilde koydum. Şurada bakabilirsiniz. Abi çok zor. Şöyle şu şekilde. Çok zor arkadaşlar kazımak. Bir kez ısıracağım ayıp olmazsa. Ah, dişim kırıldı. Çok iyi. Ama ısırırken birazcık dişimi... Ben bir şey unuttum. Bakın arkadaşlar. Bu vardı. Bazılarınız dalga geçebilir, bebek misin sen diye. Canınız sağ olsun arkadaşlar. Şöyle bu vardı. Bir de bunu göstermeyi unutmuştum. Ama benim için en önemli olan bu. Çok zor. Yani yapamadım ben. Yapabileniniz varsa yorumlarda bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.